Karşılaşma öncesinde Aşiyangücü'nün kaptanı Serhat'la beraberiz. Evet Serhat, e, rakibiniz Akarspor.
Evet.
altı tane maçı var. altısında da e, namağlup ilerliyor. yedi maçı pardon. yedi maçında da namağlup ilerliyor. Aynı sizin gibi, sizin de namağlupsunuz. E, maç öncesi birkaç yorumunu alalım senin.
Gerçekten arkadaşlar güzel ilerliyorlar. yedi maç yedi galibiyet. Bizim de on yedi maç daha mağlubiyetimiz yoktur. Gerçekten güzel çekişmeli bir maç olacak. Takımımıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Takımımızdan ayrılan arkadaşlarımız var. Herkesin yolu açık olsun. Biz de arkadaşlarımız çok bizi yarı yolda bırakan insanlarla pek işimiz olmayacak. Bundan sonra ilerleyen maçlarda yeni katılan arkadaşlarımızla yine hedefimiz şampiyonluk. Buradan Akarspor'a da başarılar diliyorum. Bütün takımlara başarılar. Artık hedefimiz galibiyet için çıkmak. Namağlup ünvanımızı devam ettirmek. Arkadaşların namağlup ünvanlarını sona erdirmek yani.
Çok çok teşekkür ederim.
Düşüncelerimiz bu.
Önümüzdeki maçlarda e, şu anki maçınıza başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Karşılaşma öncesinde Akarspor kaptanı e, Murat Akar'la beraberiz. Evet Murat abi, maçtan önce e, rakibiniz Aşiyangücü on yedi maçta e, namağlup ilerliyor. Sizin de yedi maçta yedi e, namağlup ilerliyorsunuz siz de. Maçtan önce senin birkaç yorumunu alalım.
Rakibimizle istikrarlı bir e, gidişatı söz konusu. Biz de yedide yedi yaptık. E, temennimiz güzel maç olsun. E, hak eden kazansın. E, saha birazcık e, zemin e, ıslak. E, arkadaşların daha dikkatli olması dileğiyle, bir sakatlık olmaması dileğiyle herkese başarılar.
Biz de çok te- çok teşekkür ederiz ve maçınıza başarılar dileriz.
Sağ olun, teşekkür ederim.